Değerli arkadaşlar merhabalar. Ee, bu videom bambaşka bir konseptle çekilen bir video. Ee, çok önemli, çok değerli bir beyefendi Mustafa Deniz Bey. Ee, temel analizle ilgili, şirketlerin bilançolarıyla ilgili, nakit akışlarıyla ilgili, e, net faaliyetleriyle ilgili e, önemli paylaşımlarda bulunuyor. Gerek Amerika Birleşik Devletleri'ndeki hisselerle ve şirketlerle ilgili, gerekse Türkiye'deki şirketlerle ve hisselerle ilgili. Bugünkü paylaşımı da takdire şayan, e, tekrar emeklerine sağlık Mustafa Bey'in. E, Türkiye'de önemli e, şirketlerin maddi varlık getirilerini e, en yüksekten düşüğe doğru sıralamış. Peki bu maddi varlık getirisi nedir? Buffett bununla neyi kastediyor? Onu bir inceleyeceğim. Sonra e, bu şirketleri yavaş yavaş e, teknik olarak analiz etmeye başlayacağım. Buffett'ın deyimiyle maddi varlık getirisi yüksek şirketler listesi için yaklaşık iki saattir uğraşıyorum. E, bir liste çıkardığım gibi Türkiye'de şirketlerin çoğunun maddi varlığa dayalı olduğunu düşünürsek bence performans kriteri olarak kullanılabilir. Peki nereden geliyor bu iş? E, Berkshire Hathaway yıllık toplantısını Buffett, Apple ile Berkshire Hathaway'in karşılaştırırken Apple için Berkshire Hathaway'den çok daha iyi bir işletme dedi. Bunun sebebi ne? Ee, kullandıkları sermayedeki maddi varlıklara göre faaliyet kazanç oranının çok daha yüksek olmasından bahsediyor burada. Tabii e, Buffett tam olarak bahsettiğim gibi söylemedi. Bizim şu kadar maddi varlığımız var, şu kadar kazanıyoruz. Apple'ın üçte bir kadar maddi varlıkla bizden daha fazla kazanıyor dedi. Yani önemli olan maddi varlığın getirisi. Buradaki tweet'i ona işaret ediyor zaten. Bakın bu yurt dışı paylaşımı. Bir saniye. Tekrar profilimde bulayım. Evet. Burada yüzde olarak maddi varlık getirileri var. Bunun nasıl hesaplandığını Mustafa Bey anlatmış. Ee, aslında o tweetini de bulayım. Bir saniye. Evet. E, maddi varlık getirisi yüzdesel olarak net faaliyet, faaliyet karı bölü maddi varlıklar. Maddi varlıklar nasıl bulunuyor? Öz kaynaklar artı uzun vadeli yükümlülükler eksi maddi olmayan duran varlıklar eksi şerefiye yani yedek akçe. Bu şekilde e, net faaliyet e, maddi varlık getirisi bulunabiliyor değerli arkadaşlar. Bir kez daha Mustafa Bey'e teşekkürlerimi sunuyorum. E, ve listenin ilk dört e, hissesiyle teknik analize başlamak istiyorum arkadaşlar. Öncelikle Doğaş'ı inceleyeceğim. Doğaş Zaten ala geçmişti. E, benim sanal portföyümde de yer alan bir hisse. Doğaç e, teknik olarak yirmi yedi sıfır altı seviyesinden üç Mayıs saat on yedi kapanışıyla, bar kapanışıyla, bu saatlik bir grafiktir. Ben Sarı Kral'ı saatlik çalıştırıyorum arkadaşlar. Sarı Kral benim yazmış olduğum bir algoritma. yirmi yedi sıfır altı seviyesinden alt sinyali yapmıştır. Şu an hala aldadır. Peki e, Doğaç'ta hedef vesaire nedir? Haftalık benim bir grafiğim var. E, haftalık bu grafiğimde e, bir çanak çizdim. Pardon, dörtgen formasyonu da olabilir. Tam emin değilim ama bu e, eski bir grafik. kırk dokuz sıfır sekiz bir hedef söz konusu arkadaşlar Doğaç'ta ve önemli bir kriter de şu benim için. Çünkü iyi çalışıyor günlükte mavilim indikatörü. Bakın mavilim ala geçtikten sonra çok güzel marjlar bırakmış. Ee, burada bir bozulma var. Bakın mavilim şu anda aldı. Ne zaman ala geçmiş? Yine on Mayıs'ta yirmi sekiz kırk sekizden ala geçmiş arkadaşlar. E şu anda hala al sinyali devam ediyor. Ee, stop olarak neyi kullanabiliriz? Mavilim indikatörünü günlük kapanış olarak kullanabiliriz. Ee, ben Ege Seramik aldığım için Doğaç almadım. Öyle söyleyeyim. Yani zaten küçük portföyüm var. Bunu söylemekten de çekinmiyorum. Doğaç'ta stop seviyesi yirmi sekiz sıfır sekiz. Hedefte, e, hedefi yani iz süren stop olarak ya da kar olarak, kar al olarak kullanabilirsiniz mavilimi. Mavilim altında kapanış olduğu zaman da stop olabilirsiniz. Gerçekten Doğuş Otomotiv'de bu mavilim mükemmel çalışmış arkadaşlar. Sonra ikinci sırada T T TRAK var. Ee, T T Trak'a bakalım. Türk Traktör. Türk Traktör hala e, sattı. Böyle söyleyebiliriz. Günlük grafiği açacağım. Yani benim takip ettiğim algoritma sattı. Günlük grafiğine baktığımız zaman da günlük grafikte yüz doksan dokuz lira yetmiş altı kuruş, yani bu altmış dokuz günlük üstel ortalama mükemmel bir destek olarak çalışmış. Gerçekten hisse bunun altına düşmüyor. Uzun bir süredir düşmüyor en azından. Bir direnç var ama hemen gözüme çarptı. Onu çizmek istiyorum. Burada bir direnç var arkadaşlar.
Yani bakın burada günlükte burada direnci kırmış ama sonra tekrar alta inmiş arkadaşlar. Mavilimle bakacağım. Türk Traktörü. Evet, mavilim altında kapanış var. Ee, logaritmayı alalım bunu. Evet, bunu tekrar mavilim üzerine geçmesi ya da sarı kralın ala geçmesi önemli. Zaten çok iyi çalışmış. Bakın. Yani şu bir ee, nasıl diyeyim? Aslında birbirini e, pozitif korelasyonla doğrulayan şeyler. Teknik analizde temel analiz. Bakın burada mavilim niye çok iyi çalışıyor? Çünkü yükselen bir ivmesi var grafiğin. Sebebi ne? Pek çok sebebi var. İşte kar etmesi, maddi varlıklarının yüksek olması vesaire. Dolayısıyla yani bu indikatörün iyi çalışmasının sebebi şirketin kar etmesi ve iyi yönetilmesi aslında. Böyle söyleyebiliriz arkadaşlar. Buradaki zikzakların sebebini mesela şurada tabii ki burada bir konsolidasyon var ve e, aslında burada çok iyi çalışmıyor. Fakat buradaki yükseliş trendi inanılmaz. Yani on yedi Haziran iki bin on dokuzdan sonra çok çok iyi bir yükseliş trendine girmiş ise temkinli olmakta fayda var. Dediğim gibi iki yüz on lira seksen dört kuruş üzeri bir kapanış görmek gerekiyor tekrar ivmelenmesi için hissenin. E X D indikatörüyle bakmak istiyorum. Hala sata geçmemiş. Yani elinizde varsa da T T TRAK yüz doksan altı lira on kuruş seviyesinin altında bir kapanış olursa da e, yani stop olabilirsiniz. Benim burada kimseye stop olun ya da alın deme gibi bir niyetim yok. Sadece yani biraz temel analiz ve teknik analiz anlatmaya çalışıyorum. Teknik analizinde belli doğruları vardır. E, mavilim indikatörü çok nettir. Kimsenin lafına sözüne bakmadan kullanabilirsiniz. Üzerine kapanış yaparsa alırsınız, altında kapanış yaparsa satarsınız. Ya da dünyadaki bütün traderların kullanıldığı, kullandığı bir ortalama vardır. on günlük ve yirmi günlük ortalama. E, yeşil on günlük ortalamadır. on elli de turkuaz ortalamadır. Çizgidir. E, basit ortalamalardır bunlar. Bakın üzerine çıktığında al, altına kestiğinde sat. Üzerine çıktığında al, altına kestiğinde sat. Bakın burada mükemmel işlemiş. Şu an nerede peki ortalamamız? E, altta, yani yeşilin turkuazın üzerine kesmesi lazım. Şu anda dikkat edilmesi gereken bir durumda E X D indikatörüyle dediğim gibi maliyetinizi bilemem ama yüzde doksan altı lira on kuruş altı bir kapanış varsa stop olmanızda fayda var değerli arkadaşlar. Ee, son olarak logoya bakacağım. Çok fazla e, uzun videolar çekmek istemiyorum. Logoda e, çok güzel çalışmış bu E X D indikatörü. yetmiş lira doksan altı kuruştan al demiş.
Şu anda hemen hemen yüzde yüz yapmış. yüzde yüzden de fazla yapmış hisse. Ee, önemli ve iyi bir hisse. dört dokuz on sekiz de bir sat sinyali oluşmuş arkadaşlar. dört günlük ortalama dokuz günlük ortalamayı aşağı kestiğinde bu bir sat sinyalidir. Öncelikle onu belirteyim. on günlük ve elli günlük ortalamaya bakalım. Şu anda e, üzerinde ama kapanış tatsız, üzerine atması lazım. <clears throat> e, mavilime bakacağım. Mavilim altı kapanış var logoda. Yani almayı düşünüyorsanız da yapılması gereken bence bir de e, saatlik kayıtlı grafiğime bakacağım. Evet, yani bir al sinyali oluşmamış arkadaşlar. Ne olabilir? yüz kırk altı lira yirmi altı kuruş ee, önemli bir destek seviyesi, yani şu sarı trend çizgisi. Bu sarı trend, trend çizgisine geldiğinde de alım düşünülebilir. Ya da mavilim üzeri kapanış e, için yine bir alım düşünebilirsiniz arkadaşlar. Elinizde varsa da nerede stop olayım ya, bu teknik analiz iyi hoş güzel de nasıl kullanılabilir bu? Bakın e, mükemmel çalışan bir altmış dokuz günlük üstel ortalama var. Bu üstel ortalamanın altında mutlaka, yani mutlaka dediğim eğer kullanacaksanız disiplinli olmak açısından stop olmanız gerekiyor. O da yüz elli bir lira doksan üç yetmiş dokuz. Altı kapanış görürseniz stop olmanızda fayda var değerli arkadaşlar. Zaten şurada bir düşen trendimiz var bizim günlükte. Onu da hemen belirteyim. Bunu kırması lazım. O da yüz altmış sekiz lira doksan yedi kuruşlardan geçiyor değerli arkadaşlar. Ee, Mustafa Bey'e bir kez daha teşekkür ediyorum. Değerli paylaşımlarından ötürü paylaşıma geri döneceğim. Ee, evet, e, bakın maddi varlık getirisine göre en yüksek üç şirketi analiz etmeye çalıştım teknik bakımdan. Doğaç'ın yüzde yetmiş altı maddi varlık getirisi var. Logo'nun yüzde altmış yedi, Türk Traktör'ün de yüzde altmış yedi yine bir e, maddi varlık getirisi var. E, yüzdesel olarak. Bunları e, analiz etmeye çalıştım teknik bakımdan. Umarım faydası olmuştur. E, herkese hayırlı geceler diyorum, diliyorum. Mustafa Bey'in hesabı Deniz e, Mustafa T R. Ben zaten Mustafa Bey'e teşekkür etmek için etiketleyeceğim. E, herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun.